Selam millet. Kısa bir video yapmak istedim. 2 gündür video çekemiyordum. Çünkü kanala çok fazla telif saldırısı olduğundan dolayı video yükleyemiyorum. Yani defalarca denedim ama bir türlü yükleyemedim. Şimdiki yapacağım video Trakyalı hakkında olacak. Arkadaşlar, ben bu çocuğu ya en az bir 5-6 yıldır takip ediyorum. Videolarına falan, işte bu Almancılarla, Seko Emmi'yle falan olan şeyi ben de dahilim biliyorum yani neler döndüğünü. Sadece hiç video çekme falan bu işlere yeni başladım. Arkadaşlar, bir şey fark ettim. Trakyalı arkadaşımız uzun zamandır kimsenin defterini dürmüyor. Yani bu YouTube aleminin, dünyanın akışına aykırı bir durumdur. Nasıl uzun süre deprem olmazsa bir bölgede, hani fay geçen bir yerde, orada çok fazla enerji birikir ve bir anda işte Şubat ayında olduğu gibi yıkıcı bir deprem olursa, bence bu Trakyalı'da uzun süredir kimsenin defterini dürmediğinden dolayı burada bir trolün, bir mayın eşeğinin çok fena defterini düreceğini düşünüyorum. Ama bu sefer bayağı büyük yıkıcı bir dürme olacak. Valla pembe taytlı Sarabia veya işte Dönday veya Seko emmi veya Fırfır emmi, artık hangisine ikramiye çıkarsa. Bakalım şanslı kim olacak? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tschüss.